Ne oldu?
Ananı avradını sikeyim.
Düştün mü?
Düştüm. Aa, mini patlamamış.
Ne oldu?
Uhu.
Ana.
Haberler duyup gelir belki.
Oha valla açtı, dört K yayın açtı.
Lan Mert, ben sana biliyorum ama şimdi tuvalete gidip geleyim.
Kanka yapma şu internet, yapma ya.
Yok Ali. İnternet otuz bir.
Mert dört K yayın açtı, ben şahitlerim var. iki K pardon.
Vay amık. Hay.
Ne dur? İşlemci yarrağı yedi diyor. Yer tabi, elli beş F P S alıyor.
Yer tabi.
Bir de yayın yapıyorsun ya, işlemci bayağı kullanıyor diye biliyorum.
Evet evet evet. Amına koyuyor işlemci. Yine geliyor bizim eve.
Ben geleceğim de altı yüz ping var şu an. Patlayacak muhtemelen.
Ha sen misin? Dur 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 yukarıda. Ha geldin geldin.
İniyor, iniyor mu şu an?
İn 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 in. Çok iyi. İn.
İndi mi?
İndi.
Alo.
İndi indi.
Beni vursanıza ya, indiyse çar.
<laughs>
Adam laglı laglı indirdi ama valla.
Pilot pilot.
Mert eline bir silah milah al lan buna koyayım.
Taretleri açalım.
Bu private server değil mi ya? İstediğin şey yapamıyorlar burada.
Buraya yeter mi o roket? E on üçe.
Oğlum dağa bak ne biçim bir şey la bu. Abo.
Basarsan bas abi. Hani hayvan gibi var hala barut falan. Ben de çıkayım basayım.
Barut.
Barut yapayım ben de işte çıkayım.
Ha, barut yaparsan iyi olur. Baruta basayım.
Yapayım.